Hanımlar beyler, Kod Ötesi'ne hoş geldiniz. Ben Emre. Bir önceki dersimizde düşman sistemini oluşturmuştuk. Bizi izleyen bir burada turret, bir silah vardı. Şimdi artık bu silahtan bize mermi atmasını isteyeceğiz. Bunu oluşturacağız. Hemen buradan yine benim oluşturduğum mermiyi buraya sprite klasörüne atıyorum ben. Bunu açıklama kısmından siz indirebilirsiniz. Gelip buradan hemen ayarlamalarımızı yapalım yine. Sprite modu multiple yapıyoruz. Sprite. Bunları önceki derste anlatmıştım. Buradan slice diyoruz. Apply. Tamam. Sahnemizi atıyoruz. İsmini değiştiriyoruz. Sahnemizde gözükmüyor. Neden? Çünkü burada bir sorting layer tanımlamadık. Hemen buradan turret'ı seçip sahnemizde gözüküyor. Daha sonra bunu turret'ın içine atalım. Bu bullet'ımızı. Transform'unu şöyle resetleyelim. Gelelim şöyle biraz. Tamam. Bullet'ı seçelim. Şimdi ne oluyor bu? Buradaki namlunun üstünden çıkıyor. Biz bunu istemiyoruz. Ne yapacak? Gözükmeyecek buradan çıkarken. Dolayısıyla buradaki gun eksi iki olduğu için bunu da eksi üç yapacağız. Tamam. Şimdi artık bunu bu şekilde içinden çıkarmış gibi görüyor olacağız. Tamam. Şimdi bu bullet'ı buradan çıkaracağız. Yine şunu sıfırlayalım. Buradaki doksan olduğu gibi kalacak. Şimdi bullet'ımızı oluşturduk. Şimdi bu bullet'ımıza girip ne yapacağız? Box Collider iki D ekliyoruz. Üzerinde herhangi bir değişiklik yapmadan. Bir rigid body'ye ihtiyacımız var. Rigid body iki D. Rigid body iki D'ye gelip gravity scale'i sıfır yapacağız ve freeze rotation'ı buradan true yapacağız. Tamam. Şimdi artık buna bir script oluşturabiliriz. İsmi de bullet olsun. Bu bullet script'inde direkt kendisinin, yani bu game object'in hareketini kontrol ediyor olacağız. Daha sonra da bu hareketi farklı scriptlerde çalışması için kullanacağız. Açalım bullet script'ini. Tamam. Yorum satırlarından kurtulalım şöyle. Şimdi ne yapıyor? Ne yapacağız ilk olarak? Bu merminin bir hıza ihtiyacı var. Bunu belirliyoruz. Ne olsun adı? Bullet speed speed olsun. Daha sonra bir rigid body eklemiştik komponent olarak. Onu da buraya tanımlamamız gerekiyor biliyorsunuz. R B eşittir get component rigid body iki D. Tamam. Daha sonra da bu update'in yerine fixed update kullanacağız.
Burada diyeceğiz ki R B nokta velocity eşittir transform nokta right. Bunları hatırlıyoruz önceki derslerden. Ve bunu da bullet speed ile ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Tamam. Şimdi buradaki hazırlıklarımız bu kadar. Şimdi ne yapacağız? Tekrar bir object pooling sistemi kullanarak e, mermilerimizi sahne içerisinde spawnlayacağız. Burada e, yazdığımız e, bir script vardı. Yine bunun aynısını kullanacağız. Dolayısıyla buraya da bir script daha oluşturalım. Bullet pool olsun bu da. Önceki player pool'du. Buradaki script'in aynısını kullanacağız. Dolayısıyla bu e, object pooling sistemini şimdi e, anlatmayacağım. O yüzden e, bilmeyenler varsa bu sistemin nasıl çalıştığını bir önceki dersten object pooling derslerini dersini açıp e, oradan kontrol edebilirsiniz. Tamam. Şimdi şunları silelim. Gelelim buraya. Buradan player pool scriptimizi açalım. Bunu olduğu gibi kopyalıyoruz. Bunu şimdi kapatalım. Buraya yapıştıracağız. Şimdi bunun üzerine tabii değişiklik yapmamız lazım. Buradan bunu bullet pool yapacağız. Buradaki mermi adedimiz yirmi olsun. Burayı değiştireceğiz. Bullet prefab. Daha sonra tekrar burayı bullet prefab. Burası players olmasın. Burası artık bullet olsun. Tekrar buradaki değişikliklerimizi yapalım. Bullet, bullet. Tamam. Başka bir değişiklik yapmıyoruz. Tamam. Bullet, bullet e, pool scriptimiz böyle. Bunu artık kapatacağız. Bununla bir işimiz kalmadı. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Artık bunları ne yapmamız lazım? Spawnlamamız lazım. Çok güzel. Bir de hemen hızlıca burada bizden bir bullet prefab istediği için bu bullet'ı da ne yapacağız buraya? Prefab'ını oluşturalım. Bunu artık sahneden e, silelim. E, neredeydi? Object pooler. Buradan şu bullet prefab buraya tanımlayalım. Unutmadan. Tamam. Şimdi turret scriptinden bu artık e, ateş etme işlemini e, gerçekleştirelim. Turret'a gelip buraya ne yapalım? Turret adına yeni bir scriptimiz olsun. Bu turret scriptinde şimdi artık e, bu merminin çık, e, çıkacağı bir nokta tanımlayacağız. Hemen girelim içine. Buraya gelelim. Hemen Serialize field diyelim. Transform bullet pos olsun bunun ismi. Şimdi ne yapacağız? Bir mermi oluşturacağız, değil mi? Tamam. Bu start'ı silelim. Bununla işimiz yok. Bir mermi oluşturacağız. Önce şuraya bir fonksiyon oluşturalım. Ne olsun adı? Ee, void make bullet ya da create bullet olsun. Mermi yarat. Tamam. Bunu da biz nasıl kontrol edeceğiz? Şimdilik yani bize şu an bu derste otomatik olarak saldırmayacak. Onu bir sonraki derste anlatmayı planlıyorum. Şu an bizim kontrolümüzde olacak bu mermiyi atması. Burada önemli olan mermiyi nasıl burada e, yaratıyor oluşumuz. Bunu hemen if diyelim. Input nokta get button down olsun. Buraya da pardon, get button değil, get key olacak. Get key down deyip mouse sıfır, yani mouse sol tık olsun. Tamam. Şimdi biz ne yapıyorduk şey kullanırken, object pooling kullanırken? Burada bunu tanımlıyorduk, değil mi? Bir game object'e ihtiyacımız var. Game object bullet olsun yine. Buraya da diyeceğiz ki artık e, neydi adı, ne vermiştik? Bullet bullet pool demiştik. Instance içerisinden get object from pool. Dediğim gibi bunları bir önceki dersimizden bulabilirsiniz. Şimdi bunu dedik. Bir de ne yapmamız lazım? Bunun pozisyonunu belirlememiz lazım, değil mi? Ne yapacağız dolayısıyla? Bullet nokta e, transform nokta position eşittir. Konumumuz neydi? Bullet pos, değil mi? Bullet pos nokta position. Bir de artık bunu bullet nokta set active true yapacağız. Tabi bir de bunların sahnede, sahnede e, olup olmama durumunu kontrol, e, kontrol etmemiz gerekiyordu. Bu yüzden de bullet diyeceğiz. Bu şekilde yapacağız. Bunları da bunun için ne yapıyorduk? Atıyorduk. Ee, ne hatası vermiş bize? Şurada bir hata yapmışız. Tamam. Artık ne yapmamız gerekiyor? Bunu da update içinde kullanmamız fazla oldu. Gerekiyor. Şöyle kaydedelim. Şimdi gelelim bakalım. Bir çalıştıralım. Bir hatamız var mı? Bir kontrol edelim. Ha, tabii bir de e, neyi yapmadık? Burada bir merminin çıkış noktası vardı. Bunu belirtmedik. Ne yapmamız gerekiyor? Şurada şuradan bir çıkış noktası oluşturacağız buna. Dolayısıyla boş bir game objesi oluşturup bunun ismi de bullet pos olsun. Tamam. Şöyle bakalım, sen neredesin? Seni şöyle şuraya koyalım.
Tamam, şöyle şurayı eksi beş yapalım. Tamam. Mermimiz buradan çıkacak. Bunu da ne yapmamız gerekiyor? Yine buraya tanımlamamız gerekiyor. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Mouse'umun sol tıkına basıyorum. Evet, mermiler spawnlanıyor ama hareket etmiyor. Neden? Çünkü bir hız e, buna belirlemedik biz. Unuttuk bunu yapmayı. Nereden? Prefab bullet, gördüğünüz gibi burası sıfır. Bunu ne yapalım? on yapalım bakalım. Şimdi ateş edelim. Evet, gördüğünüz gibi ne yapıyor? Ters yönde hareket ediyor ve buradan bize doğru ateş etmiyor. Şimdi bunun nedenlerine e, hemen bakalım. Öncelikle e, ne, yap ne yapmasını istiyoruz biz? Buradaki namlunun yönünde gitmesini istiyoruz. Şimdi hemen oraya gidelim. Neredeydi? Şuradaki pool'da mıydı? Şuradaki gun'da mıydı? Evet. Pardon, burada değil. Burası değil, pardon. Turret. Tamam, şuraya geleceğiz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bir rotasyona ihtiyacı var. Bu rotasyonu ona belirtmemiz gerekiyor. Bu yüzden bullet transform nokta rotation transform nokta rotation eşittir diyeceğiz. Bullet pos bullet pos e, rotation diyerek ne yapmış oluyoruz? Onu ona tanımlamış oluyoruz, değil mi? Şimdi çalıştıralım. Şimdi bakalım böyle şöyle kontrol edelim. Evet, yönü ters ama yine de namlunun baktığı yöne atıyor. Ama ne oldu? Şu an mermi spawnlayamıyorum. Neden? Yok etme işlemini yapmadık. Yani buradaki liste doldu. Onu boşaltamadı. Onu da yapacağız ama ondan önce şu yönü düzeltelim. Yönü nereden düzelteceğiz? Bullet scriptimize gideceğiz. Şurayı eksi yapacağız artık. Bunu anlatmıştık yine önceki derslerde. Ters yönünde bize bize doğru e, e, namlunun ucundan direkt e, bizim konumuza doğru ateş ediyor olacak. Evet, artık bize doğru ateş ediyor.
Bir diğer problemimiz ne? Mermiler yok olmuyor ve tabii bizi öldürmüyor. Şimdi bu işlemi yapalım. Bunun için ne yapacağız? Merminin, şunu şöyle kapatalım. Ee, şuradan gidelim hemen. Artık bullet script'ine buradan gideceğiz. Değil mi? Ne kullanıyor olacağız? On collision enter two D kullanacağız. İlk olarak ne yapacak? Değdiği yerde, yani merminin yok olmasını istiyoruz biz, değil mi? Bunun için GameObject nokta setActive false olacak. GameObject e, setActive'ini false yapacak. Bu da neydi? E, object pooling'den hatırlıyoruz. Daha sonra diyeceğiz ki collision GameObject compare tag. Buraya ne diyeceğiz? Player, değil mi? Compare tag dedik. Ne yapacak artık burada? Collision nokta GameObject nokta set active false. Yani e, bizim karakterimizi sahneden yok edecek. Şimdi bunu yaptıktan sonra e, neyi kontrol ediyor olacağız biz? E, sahneden bizi yok edecek ama buradaki canlarımızı da hatırlarsınız. Öldüğümüz zaman yok ediyorduk. Dolayısıyla o script'e e, erişmemiz gerekiyor. O da neydi? Player Player Health'ti. Neyi kullanacağız? E, buradaki lives'da, değil mi? Şimdi hemen gelelim buraya. Bizim e, player health player health script'ini erişmemiz gerekiyor. Bunun şeyini yapmamış mıydık? Şu delay'de var mı? Delay'de yokmuş. Yazalım madem. Bir awake açalım burada kendimize. Player health script eşittir game object nokta find level manager'da olması tahmin ediyorum. Değil, o yanlışsa değiştiririz. Get component player health script. Tamam. Şimdi artık ne yapabiliriz? Buradaki lives'a erişebiliriz, değil mi? Player health script, script ve lives. Şimdi buraya yazdık bunu ve artık canımız, yani karakterimiz öldükten sonra ne olacak? Buradaki lives çalışacak. Bir de neye ihtiyacımız var? Karakterimiz öldükten sonra hatırlarsınız yine biz buradaki delay new time'ı çağırıyorduk. Bunları her ölüm işleminde gerçekleştiriyorduk. Dolayısıyla e, buradaki delay script'ine erişmemiz lazım. Buradan varmış. Şuradan alalım bunu. Bullet delay script'imizi buradan çekelim. Um, bullet içerisine. Peki delay script'inde e, neye dikkat ediyorduk biz? Hemen gidip kontrol edelim. Şimdi diğer bir ölüm e, durumumuz neydi? Yok oluşumuz yani. Buradan aşağı düşürüyoruz. O da neredeydi? Movement'taydı yanılmıyorsam. Movement'ımızı, movement'ımızı açalım.
Player dead. Yani ne yapmamız gerekiyor? Bizim burayı aynı şekilde almamız gerekiyor. Şurayı hatta şöyle, bu true fazla burada. Bunu şunu şöyle silebiliriz. Bunu da yine e, değişkenler dersinde, ilk dersimizde hatta anlatmıştık. Bu şekilde yazdığı zaman yine true oluyordu. Tamam. Bunu böyle alalım, kopyalayalım. Kaydedelim bunu da. Ne yapacağız artık? Bunu da burada çalıştıracağız. Tamam. Şimdi gelelim bakalım. Evet. Ateş ediyor. Mermi başka bir yere değdiğinde ne yapıyor? Yok oluyor. Bizi öldürsün. Biz de ölüyoruz. Canım, canımız gidiyor. Tekrar doğuyoruz ve tekrar başlıyoruz. Bu şekilde bunu da yapmış olduk. Bundan sonraki derslerde artık bunu, bunu kendimiz bu mermiyi atıyor olmayacağız. Ne yapacak artık? Bizim bu objeyi toplarkenki kısımda kendisi otomatik olarak bizim onun etrafında olduğumuzu algılayacak. İşte ona bir etrafına bir daire, bir halka şeklinde çizeceğiz. O halkaya yaklaştığımızda artık bu patates kızartması objesine yaklaştığımızda bunu e, almaya çalışıyor ol, olduğumuzu bura, bu tüfek, e, buradaki düşman algılayacak ve bize direkt kendi otomatik olarak ateş etmeye başlayacak. Bunu yapıyor olacağız. E buna daha sonra e, ses efektleri ekleyeceğiz. E, işte ne bileyim mermi bir, bir e, zemine çarptığında onu yok ediyor olduktan sonra oraya bir efekt koyabiliriz. İşte merminin patlama efekti ya da işte bizi öldürünce bir efekt olabilir. Bize çarptığı andaki bir efekt olabilir. Bunları yapıyor olacağız. Onları bir, son, bir, bir sonraki derse e, işleyeceğiz. E, bu derste anlatacaklarım sanıyorum bu kadar. E, anlamadığınız bir kısım olursa mutlaka yorumlar kısmından sorun. Elimden geldiğince cevaplarım. Sonraki derste tekrar görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.